Gündüzleri yoktur ortada. Hep karanlık yerde durur. Geceleyin yönünü çok daha iyi bulur. Garip de bir huyu var. Baş aşağı uyur.
Yarasa.
Uzun uzun yollardan bir acayip kuş gelir. Ne güzel dili var. Ne söylese hoş gelir.
Mektup.
Ormanda yürür, toz toprak saçar. Kocaman gövdesiyle her yeri aşar. Kulakları uçar, burnu uzun uzun sarkar.
Fil.
Çölde yaşarım, susuzluğa dayanırım. Sırtımdaki hörgücümle hem yük hem insan taşırım.
Deve.
Ormanın tonton hayvanı uyur mağarada kışları. Ne çok sever armudu ve balı. Bil bakalım nedir onun adı?
Ayı.
Sevgili izleyicilerimiz, bugünkü bilgi dolu yolculuğumuzun sonuna geldik. Umarım eğlendiniz ve yeni şeyler öğrendiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bilgiyle kalın.